Gelişmesi için en önemli e, vakalardan bir tanesi e, havaalanlarıdır. Bununla ilgili olarak terminalimizi yeniden yapmak üzere iki bin yirmi yılında yatırım programına, iki bin yirmi bir yılının yatırım programına aldırdık ve havaalanı terminal binamız tamamlanıyor. Çok önemli bir hamleyi yaptık. Hiç kimsenin bil-, daha ilk kez söylüyorum. Ee, havaalanı, e, pistlerimizin L C N değerlerinin yükseltilmiş olmasına rağmen büyük uçakların inişi söz konusu değildi. Biz bunu Milli Savunma Bakanımızla yaptığım görüşmeyle L C N değerlerini tüm, e, Türk Hava Yolları'nın, e, uçuş seferleri ya da uçakların uçak seferleri yaptığı bölgelere, devlet hava meydanlarına ve ilgili, e, kuruluşlara gönderilerek Malatya'ya büyük uçakların inmesi sağlanacak. Uluslararası uçuşların da artık Malatya'da yapılabileceği bir hale bürünmüş vaziyetteyiz. Daha önceki dönemlerde uç-, uçaklar, e, yurt dışı seferleri yapıyordu. Şimdi bundan sonra da büyük uçaklar inerek Malatya'dan seferler düzele, düzenlenebilecek inşallah.